Herkese merhaba. Buğra'yla yeni bir oyuna girdik. Bakın burada bir çizgi var. Şimdi buradan atlayıp ne yapacağız bakalım, göreceğiz. Hadi bakalım. Atlıyoruz. Buğra kayboldu şu anda.
Ben gittim.
Ben niye gidemedim? Bastın mı sen kırmızı yere?
Anne sen o çizgiye bastın mı?
Yok, basmadım.
Hayır, basman gerekiyor
Öyle mi?
çizgiye.
Burada kaldım yani.
Ben çizgiye basacağım.
O zaman ben ne yapayım şimdi? Yeniden başlayayım.
Evet.
Sen başa mı geldin geri?
Evet çünkü ben oyunda durarsan yanıyorsun.
Basacak mıydık oraya? Durmak yok.
Bunlar.
Basıyorum ben, olmuyor. Ha, hızlı gidiyorum. Uhu! Yandım mı?
<laughs>
Ne oldu ya?
Bazen bana da öyle oluyor.
Bir daha deneyeceğim, çözemedim hala. Burası hızlandırıyor. Gidiyoruz. Burada kaldım 200'de. Sen kaçta kaldın?
Bak ben kaçta kaldım?
Ne kadar uzağa fırlarsan o.
Evet, hani kaçta kaldım?
Ben 200'de kaldım.
Şu an kaçta kaldım? Ben şu an
Gene 200'de kaldım.
bu sefer 800'de kaldım.
Ne yapıyorsun? Zıplamaya mı basıyorsun?
Evet, hep zıplamaya basıyorum.
Ha, ben de yürümeye basıyorum.
Ben 300'de kaldım bu sefer.
Gene 200. Olamaz.
Anne, 200'de kaldım.
Ben yanlış yapıyorum. Nereye basmam gerekiyor acaba? Hem zıplama hem yürümeye mi basıyorsun?
Evet.
Hep 200'de kalıyor.
Hem zıplama hem de yürüme, bu sefer gene 300'de kaldım.
Ya ben beceremiyorum.
Yani biz kendimizi geliştirmemiz lazım.
Bence de böyle olmaz. 200'de kalıyorum ben. Dükkana gidelim bakalım ne varmış.
Bakayım.
Ya da şuralara bakalım ne varmış ki.
Anne de. Anne diyor.
Dur geldim.
Bak.
Hız çarpanı diyor.
Anne hangisi hız çarpanı?
100 dolarmış. Benim 62 dolarım var. Senin?
Yanındaki kaç?
Senin 82 alamıyoruz.
Yanındaki ne be?
Yanında bir şey yok. Hız çarpanı diyor. Satın al diyor.
Yanındaki Robux'muş yanında.
Hadi gel ön biraz daha yapalım. Hız şeyi alalım. 200'de kaldım. Karnın mı ağrıyor?
Evet. Benim.
Bakalım. Şimdi nasıl gideceğim? İki hızım var şu anda.
Uuu! Aa, 900'e geldim Buğra. Harika.
Anam ben 300'de kaldım.
Hop. 600'de kaldım.
Şimdi parası. Anne, bayağı iyi.
Ay, nereye geldik? 1200. İyi zıplayamadım ya.
Ben 1300'de kaldım.
Bir daha yapıyorum.
Ama hadi iyi gitmem lazım.
Ay dışarı fırlat.
5200'de kaldım. 5200. Hani 5200 ne? 5200. Şaşırmadım ama.
5000. Daha ben 5000'e gelemedim. En çok 2900'deyim.
Ah, hani burada milyon para istiyor.
Oo, çok para istiyormuş.
Ne alınıyor milyonlara?
Dur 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 dur. Düştüm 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 düştüm.
Ne alınıyor?
3600. Milyona rabbit diyor, rabbit yapma.
Hani 3600'de bakalım.
Hı hı.
Benim şu an en çok 5200. Ay 5200. Oo, anne burası çok güzel. Aldım 7000.
Vay be. Gidiyorum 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 gidiyorum. Uçuyorum. Uçuyorum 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 uçuyorum.
Anne en büyük rekoru bu. Bence.
Benim de bu en büyük olabilir belki. Kaçtı benim en büyük? Hatırlıyor musun?
Ay, 6700. Hatırlıyorum.
10.200.
10.000'lere mi geçti?
Buldum ben nasıl oynanacağını.
Nasıl?
Artık çok iyi oynuyorum. 4800. Neden? Yeniden gir.
Ama 12.000'de kaldım.
Ben en son ne yapmıştım? 10.200'dü değil mi?
Ne? Ama oyun iyiymiş. Hani bu oyunu geliştirip arkadaşlara ikinci bölümünü çekebiliriz.
Olabilir.
Oyunu
Çok gelişmemiz lazım.
Nasıl geliştirdin anne? Aa, 4000 tane falan kaldı herhalde. Hızlı seri. Hani en büyük rekorum bu be.
Kaç?
Ben bu. Ben bu. Anne.
10.200 benim.
Anne 8800.
Ne? Geçtim mi? 11.800.
En büyük.
Oo, gidiyoruz. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Ama bak kaçta kaldım ama bak. Bak bak.
Dur, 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 dur.
Bak bak.
Bakamam.
Bak bak. Bak şimdi ana karlara geçtiydim. Ha?
Ben de şu anda uçmaktayım ama göremedim ya.
Ama karlar.
Yok, senin 1.6.
He.
Biraz daha uçman lazım.
Anne bu ne biçim rekorum? Wow, şeftalli. Anne bak, bak şimdi bak, bak kaç.
Tam olmayacak yerde bak diyorsun Buğra.
Ama anne bak kaç. 11. Ya anne ama ben ne güzel gelmiştim ya.
26.2K.
Geçti.
Annem tam ben de uçarken bak diyorsun.
Ya, uçmuyor işte.
Çok güzel bir oyundu.
Ama sen gir.
Son uçuşumu yapıyorum ve kapatacağım birazdan. Son uçuşum. Göremedim sayıyı ya. Evet arkadaşlar, en yükseğe uçma oyunu oynadık. Hızımız 12'ye oldu. Benim rekorum 80.000K. Buğra'nın rekoru 90.000K. Şimdi son uçuşumuzu yapıp bay bay diyoruz. Hadi gel oğlum.
Hayır.
Yapmayalım mı? Tamam, yapmıyoruz artık, yorulduk oynamaktan. Görüşürüz başka oyunlarda. Bay bay.